Sorgulayan, düşünen, alanda yeni fikirler üreten öğrenciler yetiştirmeye çalışıyoruz. Yeditepe Üniversitesi Psikoloji Bölümünde öğrencilere verdiğimiz eğitim, bilimselliğe yönelik bir eğitim daha çok. Psikoloji biliminin gelişim psikolojisi, kültürel psikoloji, nöropsikoloji, sosyal psikoloji gibi çok çeşitli alanları var ve bizim ders programımızda bütün bu alanları kapsayan dersler mevcut. Ders programımızda diğer psikoloji derslerinin yanı sıra istatistik, araştırma yöntemleri ve deneysel psikoloji gibi dersleri kapsar ki bu da psikolojinin bir bilim olarak çalışılmasına destek sağlayıcı derslerdir. Birçok araştırmaların yürütüldüğü bir psikoloji laboratuvarımız var. Hem hocalarımızın araştırmaları devam ediyor orada. Öğrencilerimiz de onlarla birlikte çalışıp staj yapabiliyorlar. Aynı zamanda öğrencilerimizin bazı dersleri kapsamında da orada kendileri de araştırmalar yapıyorlar. Bölümümüzde yüzde yüz İngilizce eğitim veriyoruz. Derslerimizin hepsi İngilizce. Öğrenciler de buna hazır bir şekilde geliyorlar. Bu İngilizce bilgisiyle öğrencilere şöyle bir olanak sağlanıyor. Psikolojide yayınlanan makaleleri öğrenciler İngilizce olarak ulaşım sağlayabiliyorlar. yirmi farklı bölümle çift anadal protokolü anlaşmamız var. Her iki bölümü de okuyor öğrenciler. İki diplomayla birlikte mezun olabiliyorlar. Mezunlarımız bitirdikten sonra farklı alanlarda çalışma imkanı buluyorlar. Rehabilitasyon merkezlerinde çalışıyor çoğu. Hastanelerde ve psikolojik danışmanlık merkezlerinde çalışıyorlar. Bir yüzde otuz kadarı ya da araştırma şirketlerinde çalışıyorlar. Psikoloji denilince klinik psikoloji her zaman akla geliyor ve bu alanda gerçekten mezunlara ihtiyaç var. Biz de bu yıl klinik psikoloji yüksek lisansını başlattık ve oldukça da zengin uygulamalı bir program yürütüyoruz. Mutlu bireyler mutlu bir toplumu oluştururlar ve Yeditepe Üniversitesi Psikoloji Bölümü olarak bu temel hedef doğrultusunda öğrenciler yetiştiriyoruz.